Ya
Tamam, bunları da kes enişte. Ha bunları, ha bunları.
Abla indireceğim ya.
Bunu da kestin mi tamam. Ama en, en altta bir, bir iki dal kesebilirsin.
Çekeceğim onlar en alttaki.
Ha ha. Ben de orayı keseyim şimdi motorla. Aslında sana motoru verseydim biliyor musun?
Yok, motor
Kullanamaz mısın?
kullanamam.
Ha.
Motor alayım da.
Enişte bu pisliği biz akşam anca temizleriz zaten.
Öyle gözüküyor.
He?
Öyle gözüküyor.
Bana da öyle gidin. Enişte onları kes. Aslan eniştem benim. Eniştem kayboldu çodurluğun arasında. Aha eniştem açtı dalını. Eniştem gözüktü. Evet eniştem gözüktü beyler. Evet. Enişte ona şey yapabilecek mi? O yok. O çekebilecek mi bunu? Ama düşme ha. Yukarıdan çekilir galiba enişte. Yerden çeker bunu, çeker. He he çeker. Sen abi ar arkandaki arkandaki iki tane dalı, üç tane dalını kes tamam. Ha bir onu elindekine.
Enişte oldu olacak ha, bu kafanın üstünde de var bir dal.
Hangisi?
Onu da kes ha.
Abi mi?
Yok yok. E, oran tam üstünde. Ha onu. Dal dala vurmuş enişte. Nasıl yapacaksın şimdi enişte onu?
Enişten yapar.
Aslan eniştem benim.
Enişten
Kartal gibisin maşallah subhanallah. Yoruldun mu enişte?
iyi ya.
He? Kayınço seni bugün yordu öyle mi?
Ben sorayım ben.
Enişte o kestiğin dalın üstünü de bari kes kuru. Eniştem yoruldu. Tam olduğun yerde kes enişte onu.
Yani kendime bir yer ayır.
Yerini ayarlayacaksın.
Başka baymışız.
<laughs> Yoksa ki, ki şey e, hangi hocaydı bu? Nasrettin Hoca gibi bastığın dalı kesme. Sirkeden hasta olma. Evet işte altında da bir küçük bir dalın var. Onu da kestin mi tamam bu iş.
Kese, kesebilirsen onu.
<laughs> Yani kesebilirsen onu. Ama dikkat et, gözünü seveyim.
İstediğini.
Ay Allah razı olsun. Eniştemden, eniştem şimdi iniyor beyler. Maşallah subhanallah enişteme.